Herkese merhabalar, ben Bf. Yeni bir Family Farm yani çiftlik oyunuyla birlikte beraberiz. Uzun süre oldu. Bir ay bir süre oldu. Yani uzak kaldık. Artık yeniden etkileşimlere ve videolara devam ediyoruz arkadaşlar. Çiftlik oyunumuzda Family Farm'a devam ediyoruz. Evet. Şu an 29. seviyedeyiz. 3900 tarla puan daha gerekli ki 30. seviye olalım. Paramız 23, 0 çiftlik kredimiz var. Ve tarlalarımız vesaire bu şekilde arkadaşlar. Şimdi öncelikle olarak tarlaları toplamakla işe koyduk. Sizler uzun sürenin ardından gelmesine, Family Farm'ın gelmesine şerefine sizden bir güzel bir like ve izlenme bekliyorum. Etkileşimler biraz düşmüştü diye zaten kanalı kontrol ettim. Yani bu sebepten dolayı çoğu şeylerde biraz erteledim. Görevlerimiz tamamlanan şeyleri bir bitirelim. Şunu bir tamam. Bu neymiş? Bunu da tamam. Bu şekilde bize para ver. Tamam kardeşim çıksana. Açmayacak. Bu da tamam. Şimdilik bu neymiş? Patates mi? Ve patates var mı? Varsa eğer patates yapabilirim. Şimdi 10 tane patates. Hadi yapalım. Yeni hale geldi. Tamam, bu burada yapıla dursun. Bunun dışında geri kalan tarla ürünlerini komple bir toplamaya. Evet, gördüğünüz gibi tarlayı topladık arkadaşlar. Şimdi bakalım görevlerimizde neler var. 48 tane, yani burada 60 yün ürettik. 48 tane üretmişiz. Tekrar üretmeye devam edelim. Bilerek şu diğer coin'e vermiyorum. O 1 dakika, 1,5 dakikada falan yapıyor. En azından 40 saniyede 44 çıkar. Şimdi 55 tane arpa patates, 55 tane de bize arpa unu lazımmış. Şimdi burada ne varmış görevlerde? Evet, bunu da tamamladık. En azından 4600 parayı almış bulunalım. Bir de patates şeyi mi var? İşte hangi görev için?
Bak şu görev için. Tamam, bunu da hallederiz. Bir yandan diğer görevlerimizi de yapacağım. Bunun için değirmeni bir halledelim. Şu görevi bir halledelim. Birazcık şeye gideceğim. Madene gidelim. Elimizde olanlarla biraz maden yapalım. Madende zaten pek bir şey çıkmıyor. Aşağı doğru böyle ilerleyeceğiz. Biz şurayı bir pomp. Aa, bak. Tamam, bir varil çıktı en azından. Maden deposuna girelim. Depoladıklarımızı burada 2 tane sandık, 3 tane bundan var, bir tane de bundan var. Bunların anahtarını almamız lazım şu an için. Burada gördüğünüz gibi petrol kumumuz 24, petrol katmanı 13, bir de ham petrolümüz var. Size şunu da göstereyim. Petrol rafinemiz burada. Şu an bunlara gerek yok ama artık burası 4 olduğu zaman, 4 tane ham petrol olduğu zaman 12 saat burada bekleyeceğiz. Bir tane petrol elde etmiş oluruz. Bir tane yani bir bidon petrol elde etmiş oluruz 12 saat sonra. Bunu yükseltirsek 6 çiftlik kredisi lazım şu an. Bunu da yükseltirsek 8 saat geçiyor. 8 saat yapıyoruz. Bunları açmamız için buna 5 çiftlik kredisi. Buna da 6 çiftlik kredisi. Toplamda 11 çiftlik kredisi gerekiyor. Toplam bunu da sayarsak 6, 12, 12, 5 de burası 17 tane çiftlik kredisi lazım bize. Burada toplam açmamız için şu an için 17 bölüm geçmedi. Geçtik. Hallederiz. Bölümü geçmek de gitgide zorlaşıyor arkadaşlar. Şunları kullanabiliriz. Şunları da kullan. Şunları. Tamam. Şimdilik şu an için herhangi bir şey yok. Şu patates işlemlerini gidelim. Bir kere şunları da gidelim. Evet. Bölümde atlıyorum. 54 olmuş. Şu an 55, 56, 54, 57. Bir daha 3 kez beslersek bu tamam işi. Şu patates işinde bakalım.
9 tane gerekli. Şu an bizde 5 tane var. 4 tane bunu da tamamlamış olduk. Burada çavdar ekmeği 15 tane yapıyor. Burada nergis 15 tane. Bunu zaten yapacağız. Buradan mayonez istiyor bizden. Buradan yaban mersini ve sülün et istiyor. Bunları da ilerleyen zaman yaparım. Ya da video dışında ben bunları ayarlarım. Zaten seviye geçmemiz lazım. Bunun için ayarlar. Şimdi buradan bir tane bedava kazı kazanalım. Şansımız varsa buna bakalım ne çıkacak. Çıkmadı. Tutmadı. Tamam. Yeni görev ve özel görev. Yeni görev var. Bunlar şimdi başlarsak bu görevde şimdi kullanılacak ürünlerden biri bu, bu, bu hariç, bu dışında şu yok. Başka bir ürün yok. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane ürünümüz yok. <clears throat> Bunlar çiftlik kredisiyle alınacak ürünler. Yeni görev bu yeni yeni gelen görevler arkadaşlar. Özel görev var. Yeni görev ve özel görev var. Bunlar yeni görevler. Özel görevler zaten her zaman gibi klasik olan görevler. Bunlar zaten yapmak olur. Evet. Bunu bitseydi hayırlısı. Bunun dışında oyunun süresi niye yaptı? Neyse ona bakarız. Buna da yedireceğim ama çok uzun sürüyor. Neyse bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi şunu da tamamlıyoruz ve artık o görevde şimdi çıkar mısın? Mouse biraz sıkıntılı oluyor. Şimdi arkadaşlar ben şunu alacağım, bu müze için gelecek. Şunu da vurup tabii isteği kırarım. Tamam. Bu şekilde bir tane daha geldi. Şuraya başka bir yer. Dursun şimdi. Onun dışında bir şey kullanamıyoruz arkadaşlar. Şunu hava macerasını kullanamıyoruz artık. Belli bir süre ilerlediğimiz için kullandırtmıyor bize. 30. seviyeye gel diyor. Biz de 30. seviyeyi bekleriz. Sıkıntı yok. Onun dışında Bak bunlar var. Bunlar bu. Tamam mı? Tamam, müzeye gelen bir tane şey vardı. Onu da sizlerle birlikte açalım. Ücretsiz açalım bunu, bakalım ne gelecek. Tamam. Bu. Dur. Buradaydı. Var. Var. Tamam. 5 saniyede bitti. Ne verdi? Tarihi eser kazandım. Tutankhamon. Tutankhamon şeyini aldım. İyi güzel. Bizim hemen şuraya ekleriz. Şans makinesinin bir tane daha şey alalım bari. Şey, 3 tane var. Tamam, sıkıntı yok. Şu an müzeyle devam ettiriyoruz. Bir süre müzeyle de ilgileneceğiz. Fakat dediğim gibi şunlar bitsin. Şimdi bize arpa demişti değil mi? Bize şu arpayı şimdi bir halletmemiz. Arpa epey bir lazım olacak ki biz bir tane daha değirmen alalım. Nerede bizim değirmen? Değirmen alıp şuraya koyarız. Oradan işlerimizi yaparız. Şuraya koyuyoruz. 5 değil mi? Bir tane daha değirmen alalım çünkü bir şey diyeceğim de ben hemen onu niye buradayım? Bak 5. Tamam neyse. Değirmen şimdilik burada duracak arkadaşlar. Onun dışında şu şaraphaneyi evet, yok. Şimdi sen şöyle durmak. Yani o zaman şunu göndersek bu şekilde alabiliriz. Şimdi burada kullandığımız şu an şimdi kalsın. Benim şey depom var bir tane. Evet bakın buraya artık yola koymuştuk ama istemiştik ama gelmemiştik. Bunlar da artık boş ver. Neyse. Evet arkadaşlar, biz şu görevlerdeki şeyleri bir ekelim. Neler var? Bakalım. Şimdi burada kaktüs diyor. 15 tane kaktüs. 16 tane nergis. Hemen şunu bir ekelim. Nergisler şurada olsa 20 tane. Hepsini ekelim.
Şundan 18 tane ekeceğiz. Ekelim ama dediğim gibi yani hepsini ekilmeyecek. Ver. Kaç? 20. Kaç? 18. Tatlı patates ekeceğiz. Gülüm tatlı patates. Bakayım. Evet, tatlı patates. Hemen onları da ekelim. Tatlı patates. 20. Tamamdır. Şimdi bu tamam. 15 tane çavdar ek. Çavdar neredeydi? 15. Evet, 15 tane çavdar. Mayonez. Mayonez neyden oldu? Dur. Mayonezin neyden oldu? Şimdi. He, mayonez şeyden oluyor. Ördek yumurtası. Ördek buğdayla besliyor. Kaç tane mayonez? 10. Tamam, biz buğday var. Bunları bir besleyelim. 10. Bu da tamam. 5 tane de kaktüs ekeceğiz. Hemen o işlemi de hızlı şekilde halledelim. Sonrasında yavaştan gidelim. Geliriz. Kaktüs ekelim. Diyeceğim niye böyle yaptım? Şimdi bir dakika. 5, 10, 15. Şimdi bu tamam. Bu tamam. Tamam. Bu tamam. Bu da tamam. Şimdi biz bir de 15 tane mısır ekleyeceğiz. Bu testi 15 mısır. Bundan 10-15 tane de ekleyeceğiz için. Gerçi gerek var mı? Bakayım. Var yani. Bu arada oyun sesi falan gelmezse kusura bakmayın arkadaşlar. Bazen sıkıntı oluyor. Şimdi uyarısını yapayım. Şöyle ekelim abi. Geri kalan. Gel. Neyse, sağlık olsun. Yok. Bir yandan biz görevleri bitirmeye devam edelim. Bir görev daha bitirmedir.
Evet, bu görev bitti. Atölyede 5 adet lüks hava hazırla. 5 bardak bu var hazırla dedi. Bunları da ayarlarız arkadaşlar. İlerleyen bölümlerde. Bir dahaki bölümde ayarlarız. Biz yavaştan bu bölümümüzün sonuna gelelim. Like atmayı, kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.